Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bir önceki videoda bu hafta en çok düşenler yapmıştık. Şimdi de en çok yükselenlere bakacağız. Hisse senedi takipçisini yine tıklıyoruz buradan. Şuradan filtrelerden kontrol ediyoruz. Bir şey var mı diye tümünü sıfırlıyoruz, kapatıyoruz. Şurada dört yüz on üç eşleşmeyi gördük mü? Tamam. Bütün filtreler kapalı. Burada haftalık en çok düşene bakmıştık. Tekrar tıklıyoruz. Bu sefer de en çok yükselenler büyükten küçüğe doğru sıralanacak. En üstte vay be, bir haftada <laughs> çok ilginç kağıtlar var, heyecanlı. İdeas yüzde altmış yapmış. Hemen bakalım, başlayalım. Vay vay vay. <laughs> Nerelere gidiyor? Evet, güç endeksimiz değerini söylememiş. Şuradan bakalım. seksen dokuz olmuş. Epey yüksek. Daha önce kaçları görmüş? doksan birleri görmüş. Oradan satış yemiş. İdealiste diyebileceğim bir şey yok. Gidiyor yani. bir, iki, üç, dört, beşinci tavanı yapmış. Uçan kaçan hisselere atlamıyorum ben prensip olarak. Aylıkta ve haftalıkta güç endeksini merak ettim. Aylıkta tarihi seviyede. Aylıkta şöyle bir şey yakaladım. Şöyle bir çanak var arkadaşlar. Onun hedefi bakalım. Ortalama hedefine gitmiş görülüyor. Bir de maksimum hedef var şurada otuz bir lira civarı. Bakalım oraya da gidecek mi merak ettim. Ama artık bu kağıt için geç kalınmış denilebilir. Haftalıkta da e, R S I seviyesi daha önce doksanları görmüş. Şu anda seksen civarında. Haftalıkta şöyle bir çanak görülüyor. Yani formasyon güzelmiş aslında da, yani alım yeri normalde bu kağıtta gördüğünüz gibi şurada bir şuradan bir direnç gidiyor. Şurası alım yeri. Yani tam geçen hafta işte bunu alacaksın. Şurada alacaktı. Hatta şu geri çekilmede şurada bile alınabilirdi. Ama işte artık tren kaçmış görünüyor. Tabii belli de olmaz. Kabartıyorlar, daha çok yukarı alıyorlar. Bir maksimumda ve haftalıkta bakalım. otuz bir lira civarı yine görülüyor. Biraz daha insani bakalım. yirmi altı yirmi yedi var. Bir de şöyle biraz daha yukarıdan alayım. Şuralarda daha çok fiyat toplamış. Tam, tam dipten almayacağım. Yine yirmi beş o zaman geldi sayılabilir. İğneye bakarsak yirmi dokuz otuz görünüyor. Bakalım ne olacak. İdeası geçelim. Işık plastik yine yüzde altmış civarı. Bakalım. Haftalık günlük grafiğimizi alalım. Kapatayım yine. Pardon.
Yeni halka arz gidiyor. Devam ediyor. Herhangi bir veri yok günlükte. dört saatlikte R S I yüz tavan tavan gittiği için üç saatte bir hareket aşağı yukarı olmuş. üç saatliğe göre, iki saatliğe göre yine aynı saatlikte. Evet, şurada saat beş Şubat saat on, on bir, on ikide bir hareketlilik olmuş ama sonra hemen geri alım olmuş. Satanlar olmuş galiba. Az bir kısım. Yani şu anda teknik analiz buna işlemiyor arkadaşlar. Bakalım birkaç hafta ya da birkaç ay geçtikten sonra Esen gibi falan şöyle bir ya klasik takip ettiğim halka arzlarda genelde şu oluyor. Yani son aylarda halka arzlarda bir şey yapıyor, sonra bir aşağı gidiyor. Şöyle bir dengelenme süreci. Orayı yakal şu, şu dengelenmeyi yakalasak çok güzel oluyor. Esen'de oldu galiba. Birkaç hisse var, ismini hatırlayamadım. Şu dengelenme sürecinden sonra yine yukarı gitti. İşte şu dengelenme sürecini bir bekleyelim. Nerede olacak? Birkaç hafta, birkaç ay bir izlemek lazım ışığı. Elinde olanlara bir şey diyemiyorum şu anda. Hiç herhangi bir veri yok. Geçelim. Ekiz. Ekiz yüzde elli altı yapmış. Bakalım. Vay vay. Bu da tavan tavan gidiyor arkadaşlar. Şuna bak, hareketlere bak. Çok sığ bir hisse. Buna yorum yap- yapmak bayağı zor. Ama yine de teknik analize göre bir şeyler söyleyeyim. Bu tarz kağıtlara bulaşmıyoruz. Özellikle borsada yeniyseniz hiç öyle ümitlere kapılmayın arkadaşlar. Milyonda bir denk gelir yani. Şimdi zaten burada hani tavan gittiği için almak isterseniz de kolay kolay alamazsınız eğer çok yukarı gidecekse. Şurada bir çanak oluşmuş. Sıra sıra hedefler göstereceğim. Bakalım gidiyor mu? Takip edersiniz hem de. Oluyor mu olmuyor mu? Şurada bir çanak var. Şurada bir çanak var. Bir de şu en üstten geliyor bir çanak arkadaşlar. Fark ettiniz değil mi? Şimdi e, şunları temizleyeyim. Küçük, orta, büyük diye hedefleri göstereceğim. Şimdi küçük çanak nereye gösteriyor? Maksimumda on yedi liraları gösteriyor. Orta çanak yirmi bir civarı, yirmi bir ellide zaten direnç var. Büyük çanakta maksimum söyleyeyim. otuz beş otuz altı civarını gösteriyor. Bakalım neler olacak. E şimdi şurada epey bir toplama süreci olmuş aslında. Bayağı bir dengelenmiş. Bak görüyorsunuz güç endeksi de daha önce bahsettiğim gibi otuz yakınları güzel yerler demiştim. Fena da yer değil değil mi? Neredeyse dipler. Yani şurada alıp mesela stoplu alan biri şurada stop olur muhtemelen. Çünkü fiyatın şu kısmı yok. Mesela geri sarabiliyoruz mu? Şöyle. Şimdi Burada R S I gidiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle yavaş hızla sor-, sarayım. R S I gidiyor. Şu anda mesela otuz üç civarında. Yavaş yavaş yük şey yapacak. Şöyle biraz hızlandırayım. Her iki saniyede bir tane koysun. Dibe geldi. E şurada alan adam stop oldu. Sonra oradan silkelediler yukarı. Yani anlatmak istediğim şu. Normalde R S I şurada dibe yakındı. Çünkü iki tane dip yaptı. Şurada belki alım verebilirdi ama şurada aşağıya doğru sarkıtıp stop ettiriyorlar. Ondan sonra yukarı taşıyorlar. Bakalım hareket nasıl devam ediyor merak ettim. Şu kısımda tekrar alınır ya da stop olup tekrar alındı diyelim. Yine stopa doğru gidiyor. Şuraya mesela destek koydum arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şuraya destek. Yine stop oldu. Hemen yukarı aldılar. Geri al, yani işte orada robot gibi işlem yapmak. Geri alıyorsun şurada. Şurada yine stop oluyorsun. Baya bayağı bir süründürmüşler, evet. Güç endeksi buralarda çok işe yaramıyor çünkü. Burada kararsız kalıyorsun. Ya da kademeli alım da denilebilir. Bekliyorsun, bekliyorsun. Sabırla bekliyorsun tabii. İşte burada dipleri yakalamak, güç endeksi burada güzel kullanılıyor. Yine çok çok aşağı sarkıtmamışlar. Belki şuraya yeri bir destek atarsın mesela. Bak ondan sonra yine bir yukarı, bir silkeleme. Aşağı bakalım şuranın altına gidecek mi merak ettim. altı altmış sekiz destek aldık şu anda. altı altmış sekiz sanki maç sunuyorum, evet. Devam ediyoruz. Biraz daha hızlandıralım. Her saniyede bir tane çıksın. Evet. altı altmış sekizin altına gitmedi. Zaten dibi bulduk burada. Grafiğin devamını biliyoruz galiba, altına gitmiyor. Ondan sonra tamam bizde. Tavan güzel. Mutluluk anı. Şimdi <laughs> yani durum bu, bu şekilde. Güç endeksini otuz kısımlarını zaten bunu ara ara paylaşacağım arkadaşlar. Ee, ayda bir bakacağız güç endeksinde en aşağı hangileri. Oradan bir fikir ediniriz, bakarız. Güzel olur. Şimdi hedefleri verdim. Ee, tabii bunlar teorik hedefler şeye göre. Ee, normal direnç olarak da şu on iki lirada destek var. Şu geçtiği direnç şurayı geçmiş arkadaşlar. Bir de şurada onu turuncu yapayım. Şura şura diyorum ama renkle ifade edersem daha güzel olacak. Turuncu olan yerde bir direnç var on dört yirmi altıda. Bir de kırmızıda yine on bir elli, yirmi bir ellide sağlam direnç var yani. Hedefler bunları geçerse diğer hedeflerin gelme ihtimali var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da geçelim. Evet, bunu bayağı uzattık ama biraz burada eğitim gibi oldu tabii. Tabii güzel oldu. Dirit. Dirit ne yapmış? yüzde elli üç pardon.
Dilim damam kurudu. Ekizi geçtik. Dirit'te yüzde elli üç değer kazanmış. Dirit'te de bir tavan tavan durumu var arkadaşlar. Güç endeksi bazında baktığımızda daha önce satış yediği yerlere bayağı yakın. Zaten geriye aldığımızda gördüğünüz gibi biraz primli görünüyor. Epey bir primli görülüyor. Ne kadar değer kazandığını hadi bakayım. Ağzımdan çıktı sonuçta laf. yüzde üç yüz civarı değer kazanmış. Bir haftalıkta bakalım. Aylıkta bakalım güç endeksi neyi. Haftalıkta da yine daha önce satış yediği yerlere bayağı yakın. seksen doksanda satış yemiş. Şu anda seksen yedide. Bakalım yine satış yiyecek mi? Şurasında ee, şey var. Bir direncimiz var. Orayı işaretleyeyim. on doksan sekiz. Tabi haftalığa göre yine bir çanak oluşumu var. Onu da şey yapayım ben. Şimdiden söyleyeyim de yine takip ederseniz gider mi? Ben analiz ettiğim çoğu, çok kağıda baktığım için çoğunu takip edemiyorum. Bayağı da net bir çanak yani. Gidenler oluyor, gördüm çünkü daha önce. yirmi lira civarını gösteriyor. on doksan sekiz üstünde haftalık kapanışlar yaparsa. Haftalık kapanış bu uzun vade yani. Bir de aylıkta bakalım. Aylıkta çanak nasıl görünüyor? Yine aynı. Direnci yine aynı. Aylıkta da aynı çanak ama aylıkta tarihi seviyede güç endeksi. Daha önce satış yediği yerinde. Tam dibinde yani aylıkta eğer R S I doksan üstüne geçerse bir kopuş gelme ihtimali var. Tarihi bir seviye olacak. Yani burada pahalı demeyeceğiz işte. R S I'de tarihi seviyeler ya da yetmişin üstü, yetmişin üstü mesela burada otuz civarı alım demiştim ya, otuza yakınları haftalıkta bakayım. otuza gelmiş mi hiç? Evet, daha önce otuz altıda. Ama bazen şu beyaz bölgeleri geçtiğinde burası alı, aşırı satış, burası da aşırı alış bölgesi. Yani otuzun altında bazen dönmeyip çok aşağılara R S I on beşlere, onlara kadar inebiliyor. Millet daha çok satmaya başlıyor. E, yetmişin üstünde de tam tersine bazen yetmişe şu şekilde mesela şuraya bakarsanız aşağı doğru gidebiliyor. Bazen de yetmişin üstünde bir kopuş gelebiliyor. Aşırı alım oluyor o zaman da. Bunlara dikkat edelim. Aylık bazda tekrar açayım. Aylıkta da gördüğünüz gibi R S I biraz yukarılarda ve tarihi seviyesine çok yakın. Buranın üstünü aşarsa o dediğim yirmili yerle girerek gitme ihtimali var. Tabi. Bakalım direnci geçecek mi? on doksan sekize bakalım. Oradan satış mı yiyecek? Ya, ya da oraya gelmeden de aşağı inebilir. Demezsin tabi. Dirit'e geçelim. Çok tehlikeli hisseler bu arada bunlar baktıklarım. Zaten değeri yüzde on, yüzde dokuz yani taban tavan olanlar geldi. yüzde kırk dört serve var. Kaçıncı ise bir, iki, üç, dört, beşinci. Serve yüzde kırk dört. Evet, dört gündür zaten tavan gibi bir şey yapıyor.
Güç endeksimiz dediğim gibi güç endeksi yetmişin üstü olduğu için şu anda devam edebilir aşırı alım bölgesinde. Bir şey diyemeyiz. Mesela altmış dokuz olsa tehlikeli derdim ama yetmiş bir olunca demiyorum dediğim olaydan dolayı. Ee, gördüğünüz gibi şuralarda biraz yetmiş birde, yani yetmiş iki diyelim hadi. Şurada hafif ucuna uzatıp yere aşağıda yapıyorlar. Hani benim gibileri aldatmak için biz bunu götüreceğiz. yetmişin biraz üstüne almışlar sonra aşağı. Ama burada baya baya çıkartmışlar bakalım. Ee, şurada çanak gördüm ondan dolayı da. Gerçi hafiften eksi kapatmış son gün ama. Yine tehlikeli bir hisse. Sığ. Ne yaptığı belli değil. Şuralarda çanaklar var arkadaşlar. Küçük küçük. Ee, şöyle şu çanağa bakarsam ona gitmiş görülüyor. Şuradaki şöyle daha büyük. Şuradaki çanağa bakacağım. O da yirmi dört yirmi beş civarını gösteriyor. Bakalım oraya gidecek mi? Zaten dört gündür artı yapıyor. yüzde kırk mı? Zaten o değeri de oradan almış. Serve de bu şekilde. Ee, başka ne var? Son olarak da Göltaş'a bakacağım. Ondan sonra da kapatalım. Video bayağı bir on dakikayı da geçti. on beş dakika oldu. Dediğim devam korudu. Göltaş. Göltaş'ta durum var. Bu da yüzde kırk değer kazanmış arkadaşlar. Yani şurada bir kanal çizmişiz. Üstünde tutunduktan sonra kopmuş gitmiş. Yani bunu uzun zaman önce bir sorulmuştu. Analiz yapmışım. Ay be, demek ki üstteki o kanalın direncini tutunca da kopuşlar oluyor böyle. Şimdi yine e, doğal olarak çok primli görülüyor. Şey yapmışım ama. Bunları da silelim. Göltaş'ta fark ettiysen şurada bir çanak var. Onu ona götürmüş işte. Haftalıkta bakalım isterseniz. Daha rahat görürsünüz. Göltaş'ın gitme nedeni işte anlattığım çanak olayı bu. Aylıktan bakayım. Aylıkta tarihi seviyeye gelmiş. Böyle bir çanak var arkadaşlar. Bir de çanaklar var da bir sürü. Ya da şuradan direkt şu tepeden şöyle bir çanak yapabilirsiniz. Tercih size kalmış burada. Hedef olarak şuranınki elli üç gösteriyor. Şu anda altmış sekiz fiyatı. Şuranınki yetmiş beş gösteriyor. Şurası altmış dokuz. En son çanak şu altmış dokuz yaptım şurası. Onun hedefine gitmiş. yetmiş beş gösteren de şuradan çizdim. Daha tepedekinden şu.
Ee, bir yetmiş beş görünüyor ama dediğim gibi aylıkta da güç endeksi gördüğünüz gibi tarihi seviyede. Kaç olmuş? seksen yedi, aşırı primli. Ee, tekniğe göre primli bir kağıt. Alım, alım yeri normalde şuralar. Hani çanak. Tam şurası bakın, geri çekilme olmuş ya orada. Şurada bir direnç var. Direnci geçmiş, onay almış. Onay deniliyor. O direnç yerine dokunuyor. Burası alım bölgesi işte. Buradan da yüzde kaç yapmış? Yüzde yetmiş yapmış. Orası alım bölgesi. Normalde bu şekilde alınır bu kağıtlar. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. Bu haftanın en çok değer kazanan beş hissesine baktım galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Facebook, Instagram, Twitter. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Facebook grubumuza bekleriz. Onun linki de var. Balina Avcısı olarak geçiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar.